İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte Xiaomi telefonlarında numara engelleme ve mesaj engelleme nasıl yapılır onu göstereceğim. Poco telefonlarında Xiaomi'nin kendi rehber ve arama uygulaması bulunmamaktadır. Bunun yerine Google'a ait uygulamaları kullanmaktadır. Öncelikli olarak Poco telefonlarında göstereceğim bu ayarlamaları.
Öncelikli olarak arama uygulamasından 3 noktaya tıklıyoruz. Buradan ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan engellenen numaralar kısmına giriyoruz. Burada engelli numaraları görüntüleyebilirsiniz. Bilinmeyen numaraları buradan engelleyebilirsiniz. Aynı şekilde arayan kimliği ve spam kısmından genel olarak spam olan, yani sürekli milleti arayıp rahatsız eden numaraları otomatik olarak buradan engelleyebilirsiniz. Mesajlar için ise aynı şekilde buradan 3 noktadan spam ve engellenen kısmından engelli numaraların size göndermiş olduğu mesajları buradan görüntüleyebilirsiniz.
Xiaomi'nin kendi arama uygulamasında ise uygulamaya girdikten sonra ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan engelli listesine girerekten buradan engelli listesini buradan açıp kapatabilirsiniz. Engellenen numaraları buradan görüntüleyip yeni numara ekleyip buradan silebilirsiniz. İstisnalar ekleyebilirsiniz buradan. Engelli SMS listesini buradan görüntüleyebilirsiniz. Kelime ekleyebilirsiniz. Engellediğiniz numaralardan gelen mesajları burada engellemeyi açabilirsiniz. Arama engellemesi için de aynı şekilde buradan yabancı numaralardan yönlendirilen aramalardan gelen aramaları buradan engellemeyi açıp kapatabilirsiniz. Aynı şekilde SMS uygulamasından engellenen SMS'leri göster kısmını açıp kapatabilirsiniz buradan.